Bugünün ayrı bir önemi var. İbrahim kardeşim yeni filminin dün son çekimlerini yaptı. Küçük Esnaf filmi bitti. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Bravo!
Eyvallah. Teşekkür.
Bravo İbo!
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Evet. Bitti.
Yani film okey de yani filmin bitmesine sevindik ama yani bıyıklar da gidecek mi? Biz onu
Evet, biz Türkiye olarak oradayız yani.
<laughs>
bıyıkları son çek...
Arkadaşlar bıyıklarla çıktığım son program bu.
Harbiden mi?
Uzun bir süre çıkmasınlar diye de ağda yapacağım bıyıkları. Çıkmasınlar istiyorum. Hatta şöyle bir şey yaptım. İnternete yazdım, dedim bıyıklarla ilgili dedim yorumunuz var mı? Çok güzel yorumlar geldi ama hepsini böyle pekiştirip bir şiire dönüştürdüm. Bir veda şiiri yazdım bıyıklarıma.
<laughs>
Bir duygusal bir şey alabilir miyim abi? Bir ton.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ya
Hangi kameraya? Hangi kameraya okuyorum?
İbrahim'e bir kamera verin hafif siz. Işıkları loşlaştıralım abi biraz.
Evet yani
Bıyıkları vurarak ama. Böyle böyle.
geldin dudağımın üstüne kelebek gibi kondun. Herkes garipsedi seni. Sanki yırtık dondun. Şimdi veda zamanı bıyık. Sana güle güle. Sen daha iyilerine layıksın. Misal Burak Özçivit'e. Tarihte bıyığına.
Çok güzel.
Yarın gazetede Yurdumun Şairleri bölümünde yayınlanacak.
Bir şey söyleyeceğim. Kağıdı ne yaptın ansızın? Nereye girdi o?
Öyle. Gizli saklıyorum onu öyle.
Ha.
Hiç bıyığına şiir yazan duymamışım. Tebrik ederim.
Gerçekten yani çünkü çok vakit geçirdik. Çok güzel zamanlarımız oldu. <laughs> İnşallah bakalım. Beren Saat daha girmedi. Belki Kösem'i oynayabilirim yani çıkıp. Bıyık da gidince.
Sen bıyık bırak, ya sen bıyık bırak, senin bıyık, ne bu ya bu?
<laughs>
Ya
Ne
Sen de bak
ne gibi?
oluyor ya?
seninki kirli sakal değil.
Evet değil.
Parlak gibi gözüküyorsun.
Ara dere diyoruz.
Ara dere.
Ara dere.
Bunu nasıl sağlıyorsun?
Ya çok iyi.
Sen bıyık bırakacak mısın hiç?
Bırak işte İbo bana bırakacak. Öyle yapalım bari.
Evet.
<laughs> İbo'nun bıyıkları takacaksın.
Öyle yapalım.
Evet. Bence olabilir.
Şahane bir program bizleri bekliyor sevgili izleyenler.